It's Valentine's Day, a day to be happy when you have a bae. It's Valentine's
Yenimahalle Belediyesi Meslek Edindirme ve Hobi kurslarında eğitim gören kursiyerlerin Sevgililer Günü konseptiyle hazırladıkları sergi, Yenimahalle Belediye Başkanı Fethi Yaşar ve eşi Azize Yaşar tarafından Podium AVM'de açıldı.
Valentine's Day, and I really, really love this day. I've got a date with someone that
Sevgililer Günü'ne özel olarak hazırlanan kursiyerlerin yaptığı, gelinlikten yatak odasına, yemek masasından hediyelik eşyalara kadar 5000'e yakın tasarım sergide yerini alırken, sergi sonunda elde edilecek olan gelir Yön Sanat Atölyesi'ne bağışlanacak.
I'm going to wear a t-shirt and sweats tonight and watch Netflix all by myself. Today's a happy day. It's Valentine's Day, a day to be happy when you have a bae. It's Valentine's Day, a day.
Sevgililer Günü nedeniyle önemli bir sosyal projeye Yenimahalle Belediyesi imza atmış oluyor. Yani hem Sevgililer Günü'nü vatandaşlarımızın kutluyoruz, hem de biliyorsunuz Yenimahalle Belediyesi Yenimek kursları çok önemli bir noktaya geldi. Yani 15 binin üzerinde kursiyerimiz var, 250 öğretmenimiz, 16 noktada da bu konuda dershaneliklerimiz var 16 mahallemizde. Bunların yaptığı el emeği, göz nuru ürünleri burada bir kısmını Sevgililer Günü nedeniyle bu Sevgililer Günü'ne de uygun ürünleri vatandaşlarımızın beğenisine sunup satış yapacaklar. Bu satışı da gelirini de Yön Engelli Derneği'ne bağışta bulunacağız. Ve böylelikle sosyal bir projeyi hayata geçirmiş olacağız.
Valentine's Day is a dream come true. At least I get to spend this day with you. It's Valentine's Day. Now I have to get something for my bae. It's Valentine's Day. I still have money 'cause I have no bae. Should I buy him chocolate? He just bought me chocolate. How about...